O Allah'a emanet. Şimdi geldim neye? Gelin bakalım bu yanına doğru. Tamam. Hükümdarımızın kullandığı ünvanlara. Ne onlar? Han, Hakan, Kaan, Hanyu, Tanyu, Şanyu, İdikat, İldi, İlteber, İlteriş, Çarlan, doğru dünya ne var? Ünvan var. Ama ÖSYM olanı değil, olmayanı sorar. Burada da imdadımıza kim yetişiyor? Sibel Can abam yetişiyor. Ne diyor Sibel Can? Bu devirde kimse sultan değil, hükümdar değil, padişah değil. Bu kadar güvenme hiç kendine, kimse şah değil, padişah değil.
Bu devirde kimse sultan değil, hükümdar değil, bezirgan değil. Bu kadar güvenme hiç kendine, kimse şah değil, padişah değil.
Bildin mi? Soru İslam öncesi Türk tarihinde hangisi yoktur? Sultan, hükümdar, padişah, şah bu tarz ünvanlar bizde yoktur. Emme bir olay çıktı. MEB'in geçen seneki kitabı Metehan için imparator ünvanını da kullandı diyor. Bilin ama hatta ne olduğunu da bilin, çar olduğunu da bilin, imparator da var ama bizde ne de yok, bir de şu da yok bizde. Kral da yok. İslamiyet'ten sorduğunda mesela kullanmamışız bunu, tamam. İşte burayı şöyle yapıyor. İslam öncesi soru soracağı zaman İslami bir kavramla ne yapıyor? Geliyor. Aklına yattı mı abi? Anlaştık. Böyle bilin burayı. Peki sultan, hükümdar, padişah, şah daha burayı çoğaltırsın. Tamam. İşte Gıyasettin, İzzettin, Rüknettin, Halife ve bir sürü ne çıkar oradan? Kavram çıkar. Bunların İslami olduğunu biliniz. Biz size ne anlatıyoruz? İslam öncesi kültürü anlatıyoruz.